Antalya'daki turumuza yine bir köklü eğitim kurumu olan Antalya Koleji ile devam ediyoruz ve Antalya Koleji Lara Kampüsü'ne konuk oluyoruz. Yanımızda Antalya Koleji Lara Kampüs Müdürü Sayın Sadık Dönmez Beyefendi var. Sadık Bey, Antalya Koleji'ni bizlere tanıtır mısınız?
Ee, Antalya Koleji bin dokuz yüz seksen yılında Antalya'da kurulan ilk özel okul. Ee, Şu ana kadar yaklaşık dört binin üzerinde mezun ettiği öğrencisi var. Ve Türkiye'nin en seçkin yerlerinde de baktığınız zaman mezunları çok iyi pozisyonlarda görebiliyorsunuz. Bugün GATA'nın başhekiminden tutun da Adope'nin sahiplerinden, Türkiye'nin iyi, en iyi yerdeki iş adamlarının Antalya Koleji mezunu olduğunu görmek bizi haklı bir şekilde gururlandırıyor. Ben de bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz Antalya Koleji mezunuyum. Mezun olmaktan gurur duyduğum Antalya Koleji'nde Lara Merkez Kampüsü Genel Müdürü olarak görev yapmaktayım. Uluslararası fiziksel standartlara sahip Lara Merkez Kampüsü. Alanında en iyi tanımlamasını hak eden öğretmen kadromuzun önderliğinde de hakikaten kurulduğu günden bugüne değin de her alanda Antalya'da liderliği ele almıştır. Fiziksel olarak baktığımız zaman elli dönüm üzerine kurulu yirmi altı bin beş yüz metrekare kapalı alana sahip bir okulumuz. Yarı olimpik bir yüzme havuzumuz var. Yaklaşık on üç dönüme yakın açık spor alanlarımız var. E, tabii ki Lara Merkez Kampüsü kurulduğu günden itibaren son derece başarılı bir e, performans gösterdiği için de ardından yine otuz dönüm üzerine kurulu e, Konyaaltı Kampüsümüz devreye girdi. E, ardından da yine on dönüm üzerine kurulu Manavgat'ın en seçkin yerinde Manavgat Kampüsümüz devreye girdi. Üç kampüsümüzün de mülkleri kurucularımıza ait. E, markamız e, yine kendi e, patentimizde kurumumuza ait. Son derece başarılı bir şekilde Antalya'da eğitim, eğitime damgasını veren bir kurum haline geldi. Bu da bizleri son derece gururlandırıyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz.